Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek bu hafta için. Aşk hayatı, iş hayatı, bunlara özellikle odaklanmaya çalışacağım. Kariyeri, ex partneri, evliliği, aklındaki kişi, süregelen yaşantısında istedikleri, istemedikleri hepsine bakacağız arkadaşlar. Yeter ki kartlarımız bize şöyle güzel bomba gibi haberler versin, müjdeler versin. Bu kısıtlama döneminde biraz moralimiz düzelsin. Ki en büyük bakma nedenim bu zaten bu hafta için. Şöyle yapayım biraz. Hemen 4 kartımızı seçelim. Sonra yorumunu yaptıktan sonra eşleştirerek diğer 4 kartı seçeceğiz. Şu ilk kartımız. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Şu da dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey istediğiniz gibi olsun diyerek, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı açalım. İlk kartımız Değnek Şövalyesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kendine güvenen, kendinden emin bir şövalyemiz var burada. Atacağı adımlardan da vereceği mücadeleden de sonuna kadar kararlı. Bu yüzden arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kendinize güvenmeniz sayesinde imkansız dediğiniz ne varsa her şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Bazı fırsatlarınız var önünüzde. Bu fırsatları kaçırmamanız için inanılmaz derecede hızlı olmanız gerekiyor ki atımız 4 şaha kalkmış gidiyor arkadaşlar. Ev ile ilgili planlarınız varsa da bunları gerçekleştirmek için çok güzel bir dönemdesiniz. Aşk hayatınızda şunu söyleyebilirim. Bir an önce düşünmeyi bırakıp, yani kısa ve öz düşünmeniz gerekiyor daha doğrusu. O yüzden harekete geçmeniz lazım. Az ve öz düşündünüz, kararınızı verdiniz ve sonuna kadar geri adım atmadan uygulamanız gereken bir dönem. Ne istiyorsanız bunu yapın arkadaşlar. Ayrılmak mı istiyorsanız hızlıca yapın. Tekrar barışmak mı istiyorsunuz? Hızlıca yapın. Evlilik hayatınızda sorunlar var. Bitmesini mi istiyorsunuz? İlk adımı siz atın. Yani ne yapmak istiyorsanız süregelen yaşantınızda Zaten imkansız denilen ne varsa zaten başaracaksınız ama sizin yapmanız gerekiyor bunu. Hani evren bu dönem sizin biraz yanınızda değil. İlk kartımız bize direkt bunu söylüyor. Bu yüzden hızlı olun. Göreceksiniz zaten evren de sizin yanınızda olacak arkadaşlar. Şansınız ve pozitif enerjinizi tekrar kazanacaksınız. Joker kartımız özellikle iş hayatınızda yenilikler istiyorsanız sonuna kadar gitmeniz lazım. Ama aşk hayatınızda çok büyük sorunlar var. Aynı zamanda parayla ilgili şunu söyleyebilirim. Para kazanabilecek, hatta çok zengin olacak bir potansiyele sahipsiniz ama ilk adımları atmıyorsunuz. Oturup düşünmeyi seçiyorsunuz. Bu sizin için çok büyük sorun arkadaşlar. Lütfen düşünmeyi bırakın. Az ve daha doğrusu az ve öz düşünün ve bir an önce harekete geçin ve bir an önce adım atın arkadaşlar. Hatta para yönünde sıkıntılarınız varsa yapmadığınız ya da girişimlerinden korktuğunuz yolları denemeniz gerekiyor. Farklı yollar bulmanız gerekiyor ki parayla ilgili sıkıntılarınızı çözesiniz. Gelelim iş hayatınıza. Yenilikleri söyler bize Joker kartı. Bu yüzden yeni bir işe başlayabilirsiniz. Ya da iş hayatınızda yepyeni bir sayfa açabilirsiniz. Ufak tefek tehlikeler olabilir ama bunların üstesinden özellikle bakış açınızı değiştirerek kolaylıkça gelebilirsiniz. Şaşkınlığınızı gizlememeniz gerekiyor arkadaşlar. Hatta şaşkınlığınız çevreniz tarafından hoş karşılanacaktır. Bunu da söylemiş olayım. Ama ne olursa olsun çok güzel, hareketli ve enerji dolu, eğlenceli bir süregelen yaşantınız olacak. Süregelen bir döneminiz olacak. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Ama ex partner sorusuna gelirsek maalesef Joker kartı her zaman bize yenilikleri söyler. Sıfırdan başlayacağınızı söyler. Maalesef ex partnerinizin cevabı hayır, geri dönmeyecek ve dönmemeli. Çünkü çok güzel bir döneminiz var. Ama bu dönemde böyle oturup somurtmayı tercih ediyorsunuz. Maalesef şöyle söyleyeyim, bütün kartlarınız size adım atmanız gerektiğini söylüyor. Değnek şövalyesi de, Joker'de, kupa dörtlüsü de arkadaşlar. Lütfen kartlarımızı dinleyelim. Bu kartlarımız yön gösteren kartlardır. Yol gösteren kartlardır. Yön veren kartlardır. Pişman olmazsınız. Gördüğünüz gibi isteklerimiz hatta bize bir el tarafından veriliyor ki dediğim gibi siz adım atın. Dünyanın nasıl sizin yanınızda, enerjinizin nasıl kazanacağınızı göreceksiniz. Ama siz böyle oturmayı tercih ediyorsunuz maalesef. Öncelikle şunu söyleyeyim. Umursamazlığınız sizin en büyük tehdidiniz. Umursamazlığınızı bir an önce bırakmanız lazım. Bu bir. İkincisi, düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar sizi yanlış yere götürüyor. Dediğim gibi kısa ve öz düşünüp bir an önce harekete geçmeniz lazım ki bu kartımız da size düşünmeyi bırakıp harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü çok güzel fırsatlarınız var. Bu fırsatları kaçırmamanız lazım arkadaşlar.
Özellikle vücut dilinizle yeni olanaklara kapalısınız. Aklınızdaki kişi belki size adım atacak ama vücut dilinizle hayır cevabı almasından korkuyor olabilir. İş hayatınızda size yeni teklifler gelecek ama siz hani hayır cevabı almaktan korktukları için sizi temelli kaybetmek istemedikleri için belki de bu teklifi yapmıyorlar. Bunlara çok dikkat edin. Süregelen bu haftaya kadar çok güzel bir hafta geçirmiş olabilirsiniz ama bu haftadan sonrası için çok dikkatli olmanız gerekiyor. Başarının verdiği emniyete sığınmamanız gerekiyor arkadaşlar. Değnek kralımız. Mücadelenizde zirvede olacaksınız, çıkacaksınız. Bu zamana kadar verdiğiniz mücadelelerde en azından, çünkü bundan sonrası için de adım atmanız gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Ama doğru adım atmak için de doğru zamanı kollamanız lazım. Çünkü etrafa oturmuş tahtınızda izliyorsunuz. Ama bizim için daha önemlisi arkadaşlar, kendi menfaat ve çıkarlarımız için başkalarını ezip geçmek. Eğer bu nedenden dolayı adım atmıyorsanız, önünüzde bu tip engeller varsa sakın düşünmeyin. Kendi çıkarlarınız, kendi menfaatleriniz için en yakın çevrenizi bile ezip geçmeniz gerekiyor ki bu çevreniz tarafından da hoş karşılanacak. Çünkü siz özünde iyi bir insansınız. Bunu sakın unutmayın. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmak istiyorsunuz. Aynı zamanda böyle düşünmeden, taşınmadan, plansız, programca hareket etmek istiyorsunuz ama içinizdeki bazı dürtüler bunu durduruyor. Lütfen artık siz de içinizdeki dürtüleri durdurun. Böyle köz köz oturmaktan vazgeçin arkadaşlar. Göreceksiniz, çok güzel bir dönem olacak sizin için sonrası. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu seçmeden önce size bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına inanılmaz derecede talep var. Özellikle ilişkilerle ilgili ben de çok öneriyorum. Kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatında şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başkası var mı? Üzerimde kötü enerji, negatif enerji, büyü var mı? Bunun gibi ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın Instagram hesabından ki takip edebilirsiniz. Ara ara çekilişlerim olacak. Çekilişlere katılmaya otomatikken hak kazanmış olursunuz.
Değnek onlusu. Arkadaşlar burada çiftçi bir arkadaşımız var. Köyüne bütün değnekleri götürmeye çalışıyor. Kendinizi bu arkadaşın yerine koyun. Lütfen belki hareket edememenizin en büyük nedeni de bu üzerinizdeki yük, baskı, lütfen yorgunluk, üzüntü, bunların hepsini kabul edip ve üzerinizden atmanız gerekiyor. Nedeni eğer buysa lütfen siz de bunu yapın. Bırakın değnekleri atın. Sorumluluklarınızı, omuzunuzda da ne kadar yük varsa bunların hepsini bir kenara atın. Önce bir derin nefes alın. Sonra piramit, ki bunu çok öneririm bu durumlarda, piramit çizin. Sorunlarınızı baştan aşağıya önem sırasına göre koyup o şekilde yorumlayın arkadaşlar. O şekilde planlama yapın. O şekilde ilerleyin. İnanılmaz sonuç alacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu kartımız da bize şunu söylüyor. Değnek onlusu, üzüntülerinizi kabul etmeniz gerekiyor. Yorgunluğunuzu kabul etmeniz gerekiyor. Derin bir nefes almak için dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çok riskli bir dönemle karşı karşıya olacaksınız. Bu riskli dönemi de becerilerinizi, hassasiyetinizi ve aklınızı kullanarak büyük bir sakinlikle atlatmanız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda sizin için en kolay neyse işlerinizle, ki dediğim zaten bunun için de örnek verdim, bir sıralamayı koyup o şekilde ilerlemeniz lazım. Sizin için daha çok akıllı olanı, daha kolay ulaşılabileni ve sizi daha az yoracak yolları seçmeniz lazım. Bunun için de neyin sizin için önemli, neyin daha az önemli olduğuna karar verip sıraya koymanız lazım arkadaşlar. Aşk hayatınızda bütün yük partnerinizdeyse lütfen yük alın. Eşinizle ilgili özellikle bütün yük ondaysa biraz yüklenin ya da bütün yük sizdeyse lütfen nefes almak için yine partnerinizle konuşun ve ortak bir kararla sorunlarınızı ya çözün ya da sorumluluklarınızı yarı yarıya paylaşın. Yoksa bütün yükün altında kalırsanız ilişkiniz özellikle bu yükün altında ezilecek. Bu iş hayatınız için de geçerli. Dünyayı siz döndüremezsiniz arkadaşlar. Evet, kendinize güvenmeniz sayesinde imkansız bile başarabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu bir yere kadar olabilir. Bir yerden sonra üzerinizdeki yük gittikçe daha çok ağırlaşacak ve maalesef altında ezileceksiniz ve siz ezildikçe sizin üstünüze daha çok insanlar çıkacak. Bunu da sakın unutmayın. Düşmanlarınıza aman vermeyin sakın. Dünyayı tek başınıza döndüremezsiniz.
Ya da sırtınızda taşıyamazsınız. Bu kartımız da bize hayal dünyasına karşı, aldanmalara karşı uyaran bir karttır. Lütfen arkadaşlar buradaki kupaları, hedefleriniz, hayalleriniz, buradaki de gölgede kalmış kişiyi de kendiniz olarak düşünün. Yaptığınız tek şey hayal kurmak ve hayal dünyasında yaşamak. Lütfen bir an önce hayal dünyasından çıkıyorsunuz. Gerçek bir zeminde ayaklarınızı birleştiriyorsunuz ve hedeflerinizi bu şekilde ilerletiyorsunuz. Ya kuracağınız hayalleri yapın, kurduğunuz hayalleri gerçekleştirin ya da hiç hayal kurmayın arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım size. Ex partner geri dönmeyecek. Bunun en büyük nedeni çünkü artık size karşı duyguları yok. Hatta bitmiş diyebilirim. Çünkü duygularından emin değil. En büyük nedeni de bu ex partnerinizin dönmemesi arkadaşlar. Partnerinizle sorun yaşıyorsanız en büyük nedeni de sizin ona karşı olan sevginizden emin olmaması. Lütfen ona sevdiğinizi söyleyin ya da belli edin. Böyle köz köz oturmayın arkadaşlar. <laughs> Yoksa üzülen siz olursunuz maalesef. Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gelelim diğer kartımıza. Wow. Hele şükür böyle bir yeni bir yol çizip harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. Tılsım sekizlisi buradaki tılsımların sıra sıra dizilmesini kendinize yeni bir yol olarak düşünebilirsiniz. Evet, kendinize yeni bir yol çizeceksiniz ama bu yolda uzun bir yol olacak ve kendinizdeki gücü, kendinizdeki güzelliği fark edeceksiniz. Bu kartımız direkt bize bunu söylüyor ve bu yolda giderken arkadaşlar geçmişinizi geçmişte bırakacaksınız. Geçmişte yaptığınız riskleri, aldığınız riskleri, yaptığınız hataları bu yolda yapmamanız lazım. Yani aynı kuyuya ya da aynı taşa tekrar basmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda maddi açıdan çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bu şanslı döneminizi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Ve bu yolda giderken de lütfen hayal kurmayın. Gerçekçi olun. Ne dünde ne de yarında yaşayın. Sadece gittiğiniz yolda kendinize güvenerek yapmanız gerekenleri yaparak ilerlemeniz lazım arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. <clears throat> Çok özür dilerim. Sesim gitmeye başlıyor.
Bugün bakamasaydım size başka hiçbir zaman bakamayacaktım. Bu hafta yani bakamazdım. Bu yüzden affınıza sığınıyorum ses tonum için. Bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Bu vereceğiniz kararlardan bir tanesi olumlu, bir tanesi de olumsuz. Ama karar vermemek sizin için en kötüsü olacaktır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi gözlerimiz bağlı. Bu yüzden vereceğimiz kararı verdiğimizde kimseyi dinlemememiz gerekiyor. Eşimiz, dostumuz, annemiz, babamız, abimiz, kardeşimiz, ablamız, eş, dost, hiç kimseyi dinlemiyorsunuz. Tamamen iç sesinize güvenerek hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ancak doğru yolu öyle bulabilirsiniz. Yoksa bu arkadaki deniz ya taşıyacak ya da sakinleşecek. Çünkü şu an ne durgun ne de çok hareketli. Tamamen sizin vereceğiniz karara bağlı arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Aşk hayatınızda durgun bir dönem olabilir. Bunun en büyük nedeni zaten partnerinizin ya da sizin partnerinizden, duygularınızdan emin olamamanız. Bu durgun dönemde de çok iyi bir muhasebe yapmanız gerekiyor. Ama bilin ki özellikle kadın Oğlak Burcu arkadaşlar için söylüyorum. Karşınızdaki kişi doğru kişi, yani mücadelenizde sizin yanınızda olacak kişi. Doğru kararı vermek tabii yine size kalmış. Tamamen iç sesinize güvenerek vermeniz gerekiyor bu kararı. Of, vallahi yordunuz beni arkadaşlar. Çok özür dilerim bunu söylediğim için. Ama gecenin bilmem kaçı. Bu hafta bakamasam başka hafta bakamayacaktım. Bu yüzden affınıza sığınıyorum. Ses tonum gittikçe gidiyor. Kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok sevinirim ki yorumlarınız benim için çok önemli. Aynı zamanda videoyu beğenmenizi de rica ederim. Dediğim gibi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz ne kadar soru varsa ya da kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size yıldız ya da tarot falınızdan söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ses tonum için tekrar özür diliyorum.